Merhabalar, bu videoda platonik aşk acısıyla baş etmenin yollarından bahsedeceğim. Şu anda karşımda bu işin eksperi, bu işin uzmanı olan bir insan var. Bu yüzden emin ellerdesin. Videoya geçmeden önce beni şurada gördüğün Instagram hesabımdan takip edebilirsin. Ayrıca videoyu beğendiysen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutma. O zaman hızlıca hemen videoya geçiyorum. Bundan bir yıl önce ayrılık acısını atlatmak üzerine bir video çekmiştim ama oradaki maddeler tam olarak bunu karşılamıyor. Çünkü platonik aşkın acısı çok daha farklıdır. Yani o yarım kalmışlık hissi benden daha iyi biliyorsunuzdur. Yani şu anda muhtemelen platonik aşka sahip olanlar bu videoyu izliyor. Benim şu anda kafam rahat olduğu için tam olarak sizin psikolojisini anlayamayacağım ama geçmişe dayanarak bazı şeylerden bahsedebilirim. Öncelikle birinci aşamadan başlayalım. Bir denemeniz gerekiyor. Yani siz şansınızı denediniz mi? O kişiyle konuştunuz mu? O kişiden herhangi bir dönüş aldınız mı? Hani neyin platoniği bu? Hiç belli etmeden yıllarca sevenler var. Ya da söyleyip karşılığını alamayanlar var. Ya da ayrıldıktan sonra aşık kalan taraf olmak var. Hani platoniğin de bazı şeyleri var, çeşitleri var. Ama genel olarak yani şu anda ne durumdasınız? Önce onu bir düşünün. Yani siz denediniz mi? Şansınızı denediniz mi? Ben biliyorum mesela senelerce gidip söylemiyor ya da hiçbir şekilde belli etmiyor ama o beni sevmiyor diye ağlıyor. Ya belki o da aynı şekildedir. Yani bunu bilemezsin. Yani platonik, yıllarca platonik kalıp da karşı tarafında platonik olduğunu, ya bu nasıl platoniklikse artık iki tarafında sevdiği ve platonik kalınan saçma sapan durumlar oluşabiliyor bazen. O yüzden şansınızı denemeden veya hani emin olmadan bilemezsiniz. Platonik misiniz, değil misiniz? Tamam, diyelim ki şansınızı denediniz az önce bahsettiğim şeylerden ve sonuç olarak olmuyor. Siz bir platonik aşıksınız. Bundan sonraki aşama, bu platonik olmanın bir sebebi vardır. Yani karşı tarafın size bir şey hissetmiyor olmasının bir sebebi vardır. Belki bir tavrınız, belki görüntünüz, belki işte ne bileyim daha önce yaptığınız bir davranışınız onu soğutmuştur falan. Hani olmuyorsa bir sebebi vardır. Bir insanda en başta bıraktığınız izlenim genel olarak değişmez. Yani size bir anda böyle bir hoşlanma, bir elektriklenme hissetmeyen bir insanın bir süre sonra hissetmesi çok zordur. Yani bu böyle çok istisna olaylardır. Ne olur? İşte birinin çok farklı bir huyunu keşfedersin bir süre sonra ya da onun sana gösterdiği ilgiye alışıp aşık olmaya başlarsın ama en başta hissetmiyorsa bir insan çok sonradan da hissetmiyor. Bu birazcık çok zor bir ihtimal olduğu için olmuyorsa zorlamayın. Kendinizden sürekli taviz vermeyin. Onun sevdiği insan tipi olmaya çalışmayın. Böylelikle kendinize olan öz saygınızı yitirirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Aa, bu işte sarı saç beğeniyormuş, o zaman saçlarımı sarıya boyatayım. Ya işte o ince belli kız seviyormuş, o zaman işte kendimi harap edeyim, günlerce aç kalayım, belimi incelteyim. Ya da ne bileyim onun siyasi görüşü çok farklıymış, o zaman ben de değiştireyim. Ya bunlar Yani yapılmaması gereken şeyler. Sürekli böyle şaklabanlık yaparsanız, kendinize değişiklik yaparsanız ve sürekli kendinizden taviz verirseniz sonuç olarak kendinize saygınızı, yani öz saygınızı yitirmiş olursunuz. Kimse kimseyi tamamen %100 olduğu gibi sevmez. Herkesin bazı amaları vardır. Hani ya bu kız çok tatlı, çok iyi bir kız ama şöyle şöyle, hani o amadan sonra her zaman bir cümle gelir. Kimse kusursuz değildir nitekim. Ama şöyle bir durum var. Yani kendinizi değiştirmeye çalışmayın. Şöyle uzun yıllar beraber olursunuz, bilmem ne olur falan. Birinin sizinle daha uzun süre vakit geçirebilmesi için belli bir özelliğinizden taviz verebilirsiniz. Ben asla kendinizden taviz vermeyin demiyorum ama platonik olduğunuz biri için kendinizden taviz vermenin bir anlamı yok. Çünkü muhtemelen karşıdan size olumlu bir yanıt gelmeyecek. Yani hatta bazen itici bile gelebiliyor. Erkek ya da kız diye ayırmayacağım. Örnek veriyorum, karşı taraf benim için kendinden bir taviz verdiği zaman eğer ben ona karşı bir şey hissetmiyorsam bazen itici geliyor bu durum. Hani üf, hiçbir duruşu yok falan filan gibi. Bunun gibi herkes böyle şeyler hissedebilir ama karşı taraf size zaten bir şey hissediyorsa ve siz kendinizden taviz verdiyseniz o zaman hani benim için bunu yapıyor diyor ama bu çok düşük bir ihtimal. Yani demek istediğim küçük tavizler okey ama sürekli kendinizden taviz verip şaklabanlık yapmanın bence hiçbir anlamı yok. O yüzden tekrar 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 söylüyorum, yani kendinize olan saygınızı yitirmemeye çalışın bu süreçte. İkinci madde en önemlilerden, sürekli stalk yapma işini bir bırakın. Gerçekten o kişiyi bir salın. Yanlışlıkla like atarsınız, işte efendim yanlışlıkla yorum atarsınız. Böyle şeyler çok fazla oluyor. O yüzden ne olur yapmayın. Yani sürekli stalk yapmanın hiçbir mantığı yok. Zira yani herkes 5 dakikada bir sosyal medya hesabını yenilemiyor. 5 dakikada bir fotoğraf koymuyor. 5 dakikada bir hikaye koymuyor. Ha, bunu yapanlar da var. Ama hiçbir mantığı yok sürekli 7/24 sürekli ne yapıyor? Nerede? Kiminle? Ya bunun hiçbir mantığı yok. Bunun size zarar vermesinden başka hiçbir etkisi yok. Yani tamamen safi zarar. Bu arada ayrılık acısı videomda bu engellemeden falan bahsetmiştim. O kişiyi silin, engelleyin. Hani sizde ne olsa ne olur, olmasa ne olur gibi düşünerek bunu söylemiştim ama platonik aşkta durum birazcık daha farklı. Engelleme, hani çok platoniksinizdir artık ölüyorsunuz aşkınızdan falan. O zaman psikopat gibi sürekli stalk yapıyorsanız falan engelleyin. Tamam, bu çok ayrı bir şey. Ama ayrılık acısında şöyle bir şey var. O sizi gördüğü zaman, sizin mutlu olduğunuzu gördüğü zaman üzülecek. Siz o görsün diye bir şeyler yapacaksınız ama platonikte öyle bir şey yok. Hani o yüzden mümkün olduğu kadar stalk yapmamaya çalışın ama engellemenin manası olduğunu düşünmüyorum. Yani zararlı değil çünkü o kişinin orada durması. Birazcık sizin kendi duygularınıza hakim olmayı, düşüncelerinize hakim olmayı öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü her problemle karşılaştığınızda kökten çözüm diye düşüneceksiniz ama o aslında bir sorunun üzerini örtmek, yani sonradan o yine karşınıza çıkacaktır. O yüzden engellemek bana bu noktada birazcık saçma geliyor. Her şeye geçtim. Bu eğer çok ileri seviyede böyle psycho bir şeyse, platonik aşksa şu anda tamamen bu videoyu kapatın ve bir psikoloğa görün. Hani bu kötü anlamda demiyorum. Gerçekten bu tarz Seven insanlar da oluyor. Çok büyük bir sıkıntı bence bu. Hani yıllardır deli gibi sürekli ağlıyorsanız ve günlük hayatınıza artık bu böyle nüksettiyse o zaman bana kalırsa kesinlikle bir terapistle falan görüşmenizi öneririm. Çünkü bu böyle videolarla falan olacak bir şey değil. En önemlilerden biri de onun da bir insan evladı olduğunu aklından çıkarmamak. Bu platonik aşklarla şöyle bir şey oluyor. O mükemmel. Allah'ım yanıyorum, ölüyorum, işte onun gibisi yok. Gerçekten o benim için en iyisi, ondan başkası asla olmaz. Ya neden? Yani gerçekten milyarlarca insan arasında bir tek o mu var senin için mükemmel? Gerçekten bu dediğine inanıyor musun yani? Bunun hiçbir mantığı yok bence. Onun da iki gözü var, iki kaşı var. O da ayak tırnaklarını keserken şekilden şekile giriyor. <laughs> Yani senden ne farkı var? Ben onu anlamıyorum. Hani şöyle, insanların dışarıda birbirlerine gösterdiği yüzler farklıdır ama o insanın içinde aslında kimse kimseden o kadar da farklı değildir. O yüzden bana kalırsa bir insanı yüceltmenin hiçbir mantığı yok. O yüzden kendinize değer verin, kendinize güvenin ve karşıdakini bu kadar yüceltmeyin. Kendiniz de yüceltin demiyorum tabii ki. Bu arada özgüvenle alakalı çok bence tatlı bir videom var. Onu da şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Ve son olarak platonik aşk sürecinde birazcık ketum olmak gerekiyor. İnsanların en büyük yaptığı hatalardan biri bu. Birine böyle tutuluyorsunuz, herkese anlatıyorsunuz. Ya ben ona şöyle aşığım, işte o bana böyle baktı, ya bana mesaj attı falan. Bu hem insanların gözünde birazcık sizi küçük düşüren bir şey, siz fark etmeseniz ve aslında çok da önemli olmasa bile. Ama şöyle oluyor, dallanıp budaklanıyor gerçekten. Sizin şu kadar olan sevginiz bir süre sonra hani herkesin gözünde olan bir şey olduğu için gittikçe büyümeye başlıyor. Bu yüzden mümkün olduğu kadar ketum olun. En yakınlarınızla paylaşmak dışında mümkünse bence kimseyle paylaşmayın. Bu çok önemli. Yani şu anda size çok küçük bir detaymış gibi geliyor muhtemelen ama gerçekten çok önemli. Bu süreçte kendinizle paylaşın, işte yazın ya da ne bileyim o kişiyle paylaşın. Ya emin olun, gidip o kişiye söylemek her zaman saçma sapan gördüğünüz herkese söylemekten daha mantıklıdır. Yani hani çekiniyorsunuz belki o kişiye söylemekten ama başkasına söylediğiniz zaman emin olun o kişiye zaten gidecektir ve bu çok daha yıkıcı olacaktır sizin için. O yüzden mümkünse ketum olmaya bakın, az kişiyle paylaşın, mümkünse kimseyle paylaşmayın. Benim bahsedecek başka bir şeyim yok. Bu yüzden eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarından takip etmek isterseniz hepsini açıklamalar kutusunda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.